Şu anda süper bir gücüm olsaydı Kankito, bu kameranın içinden geçerek yanına gelip sana sarılmak isterdim.
Ah! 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 Ah!
Merhaba, adım Baymax. Ben özel sağlık rehberinim.
Ee, merhaba. B- Baymax, senin hala çalıştığını bilmiyordum.
Sıkıntılı bir ses duydum. Sorun ne olabilir acaba?
Ha, sadece parmağımı çarptım. Ben iyiyim.
Birden ona kadar değerlendirirsen acına kaç puan verirsin?
Ee, sıfır. İyiyim gerçekten. Teşekkür ederim. Artık küçülebilirsin.
Acaba dokununca acıyor mu?
Ee, yo, yo, yapma. Dokunmak yok. Ben iyi. Ah! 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 Hmm, Ah! Ah!
Yere düştün.
Ah! Yok ya. Hmm, Ah! Ah!
Birden ona kadar değer, birden ona, birden ona, birden ona kadar değerlen, birden ona kadar değerlendirirsen acına kaç puan verirsin?
Ah! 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 Dur. Ya, sıfır.
İstersen ağlayabilirsin.
Hayır, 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 hayır.
Ağlamak acıya doğal bir tepkidir.
Ağlamıyorum.
Yaralarını tarayacağım.
Sakın beni tarama.
Tarama tamamlandı.
İnanılmaz.
Herhangi bir yaralanman yok. Ancak hormon ve sinirsel iletici seviyelerine bakılırsa ani ruhsal değişimler yaşıyorsun. Büyüme çağında yaygın. Teşhis, ergenlik.
Dur ne? Tamam. <clears throat> Artık küçülme zamanı.
Vücut tüylerinde artış olabilir. Özellikle yüzünde, göğsünde, koltuk altlarında ve ayrıca güçlü ve tuhaf yeni dürtülerin olabilir.
Tamam, çok sağ ol, anladım. Tamam, seni valizine geri koyalım.
Hizmetten memnun kaldığını söylemeden devre dışı kalamam.
Ah. Tamam. Hizmetten çok memnun. Ah! Ha? Mikro robotuma bak. Ama ama bu çok anlamsız.
Ergenlik, erkekliğe adım atan genç yetişkinlerde çoğu zaman kafa karıştırıcı olabilir.
Hayır. Bu şey diğer robotlardan etkileniyor ama bu imkansız. Hepsi yangında yok oldu. Bozuldu herhalde.
Minik robotun bir yere gitmeye çalışıyor.
Hadi ya. O zaman ee, öğren bakalım nereye gidiyormuş.
Bu ergen ruhsal değişikliklerini dengeler mi?
Hı hı. Aynen öyle. Ee, Baymax? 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 Nasıl?
Hero?
<laughs> Kes teyze.
Vay canına, kalkmışsın sen.
Evet.